Kastamonu GÖLKÖY Enstitüsü'nde 1950 yılına kadar kuyularla idare etmişler veya taşıma sularla. Sülükloluk diye bir yer vardı yakınında, Daday yolu üzerinde, Kastamonu Daday yolu üzerinde. Sülükloluk'ta bol su vardı. Genellikle tankerlerle oradan taşırlardı ve taşıma suyu kullanırlardı. Benim okula vardığımda 48 ile 50 arasında taşıma su ile idare ediyorduk. Depo vardı, depo dolduruluyor, depodan şeyle binalara şey yapılıyor, basılıyordu. Bir su getirme projesi oluşturuldu okul tarafından ve karşıda Küre Devrekani yolu üzerinde veya İnebolu yolu üzeri diyelim oraya, İnebolu yolu üzerinde okula 18 kilometre uzakta Aladağ diye bir dağ var. O dağda bir kaynak var, zengin bir kaynak. O kaynaktan su getirilmesi okula projelendirildi. Bir kamyonumuz vardı, okul kamyonu. O kamyonla 6 metrelik pik döküm borularını o dağa taşıdık. Tabii kamyonun gidebildiği yere kadar kamyona yükletme, indirme, bindirme işi öğrencilere ait. Bizler yapıyorduk. Sonra kamyon gidebildiği yerde boruları indiriyoruz, sırtımızla kanala taşıyoruz. O şekilde 18 kilometreden büyük güçlüklerle okula su getirdik ve suyun akışını büyük bir bayram havası içerisinde karşıladık. Günlerce şenlik yaptık okulda. Bayram düzeyinde, bayram havası içerisinde şenlik yaptık. Ha, düşünün ki yıllarca susuz, çorak bir iklimde yaşamış öğrencilerin kurnalarından, musluklarından okulun orta yerinde bir çeşme yapılmış. O çeşmeden şakır şakır suların akışı insanları coşturuyordu. Ve o coşkunluğa biz tanık olduk, o coşkunluğu yaşadık. 18 kilometreden su getirmiştik okula. Onu bir anı olarak ben yaşatıyorum ve her platformda da anlatıyorum bunu övünerek.
Kazma kürekle, başka bir makine falan yok.
Kanalı biz kazdık.
Tabii.
18 kilometre kanalı biz kazdık.
Evet.
İnşaat derslerinde, sanat derslerinde devamlı gittik kazma kürekle 18 kilometre kanalı öğrenciler kazdı. Makine yoktu, hiçbir şey yoktu.
Evet.
Ve boruları biz indirdik. Avadiz ustamız diye bir usta vardı, Macar asıllı Avadiz Usta. Genellikle Orayı nedenini bilemediğim bir durumla Macaristan'dan çok usta klasında insanlar gelmişti köy enstitülerine. Onun nedeni nedir onu bilemiyorum. Bizde de vardı. Başka enstitülerde de olduğunu bazı kayıtlardan görüyorum ben. Bazı öğretmen arkadaşlar anlatıyorlar. Başka enstitülerden mezun olan arkadaşlar o enstitülerde de Macar asıllı ustalar varmış. Bizde de Avadiz Usta diye bir usta vardı. O usta boruları biz birbirine ulaştırırdık. Kanalın içerisinde Avadiz Usta'ya yardım ederdik. O da kurşun dökerdi pik boruların ek yerlerine kurşun döker, kurşunla kapatırdı. O şekilde okula kadar bu 18 kilometre getirdik, su getirdik.
Su kemerlerinde de çok kullanılmış o kurşun. Taşları birbirine yapıştırmada.
Evet,
İstanbul'daki kemerlerde de görüyoruz onu.
evet. Bu pik borular başka türlü bir jonta olayı falan olmadığı için o zamanları plastik falan çıkmadığı için plastik olayı yok.
Evet.
Plastik olayı 50'den sonra çıktı. 50'li yıllardan sonra çıktı, hayatımıza girdi plastik. Jontalar çıktı filan. O zaman jonta filan yok. Pik borular ancak kurşunla kapatılabiliyor. Başka türlü kapatılmıyor. Çimentoyla kapatılma olasılığı yok. Tutmuyor.
Evet.
Onun için kurşun dökülüyordu. Demek ki o zaman kurşun kullanılıyormuş.
Evet.
Bir takım alanlarda kurşun kullanılıyormuş. Borular bir yerden geldi ama menşeini bilmiyorum. Nereden geldiğini boruların. Sanıyorum Ankara'dan gelmiştir. Devlet vermiştir boruları.
Evet. Evet.
Devlet vermiştir o fabrikasyon boruları. Pik boru, kalın boru. Ya okula yetecek kadar suyun gelmesi için hacimli boru olması gerekli. Böyle borular parmak olarak hesap ediliyor. Bir parmak, iki parmak, üç parmak boru filan diye. Öyle bir literatür var parmak diye. O tabii teknik bir konu. Onun nedenini bilemiyoruz. Bizim kullandığımız pik borular bayağı hacimli boru. Yani çapı şöyle kabul edelim, 10 santim filan vardı. Çapı 10 santim. Borunun çapı 10 santim vardı.
Ha.
Kalın boru. Pik döküm boru.
Evet.
O günlerde fabrikalar, Karabük fabrikası filan gündemde olduğuna göre mutlaka Karabük Demirçelik'te yapılırmıştır o borular, oradan gelmiştir.
Olabilir, evet. Evet, evet.
O günlerde bizim Aladağ'dan 18 kilometre mesafeden su getirdiğimiz yıllarda, yani 1950 yıllarında çimentodan kük borular dökülüyordu. Fakat kük boru basınca dayanmıyor. Düşünün ki 50 metrelik bir dereden su geçecek, derenin dibi altına inilecek, oradan yukarıya tırmanacak. İşte o tırmanışta ne kadar güçlü boruları çimento ile birbirine ekleyerek sargı yapılması gerekiyor.
Evet.
Nasıl sararsanız sarın mutlaka patlatıyor. O basınca dayanmıyor. Sucular, su mühendisleri şöyle hesap ediyorlar. Her bir metre bir basınç oluyor. 50 metrelik bir dereden suyu tırmandırırsanız, indirir ve tırmandırırsanız 50 atmosferlik bir basınç oluyor. 100 metrelik bir derenin dibine iner ve oradan suyu tırmandırırsanız 100 atmosferlik bir basınç diye literatürde öyle geçiriyorlar.
Hmm,
Su mühendisleri öyle söylüyorlar. Bu basınca her boru dayanmıyor. Ancak pik borular dayanıyor. O bakımdan pik boru
evet.
öngörüldü ve pik boru döşendi.